Arkadaşlar bu sorumuz izohipslerle ilgili müthiş öğretici bir soru. Şöyle sormuşuz. Aşağıda bazı yer şekillerinin izohips haritalarındaki gösterimi verilmiştir. Buna göre aşağıdaki şekil isim eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? Bakalım A'da 1 numaralı yerde delta ovası var demiş. Bakıyorum 1 numaralı yerde akarsu akarken taşımış olduğu alüvyonları getirmiş, denizin içine biriktirmiş ve kıyıda üçgene benzer bir şekil oluşturmuş. Akarsuyun kıyıda oluşturduğu bu üçgene benzer şekle biz ne diyoruz? Delta ovası diyoruz. Dolayısıyla bu doğru. 2'ye bakıyorum, 2'de kapalı çukur var demiş. Evet, 2'de izohipsler arasında iç içe oklar gösterilmiş. Arkadaşlarım izohips haritalarındaki iç içe oklar orada bir çanak yani çukurluk, kapalı çukur olduğunu gösterir. Dolayısıyla bu da doğrudur. 3'e bakıyorum, 3'te ne olmuş? Deniz akarsuların ağız kısmından karaların iç kısımlarına doğru sokulmuş. Arkadaşlarım şayet deniz akarsuların ağız kısmından karaların iç kısımlarına doğru sokulduysa orada gelgitin etkisiyle oluşmuş haliç vardır. Dolayısıyla bu da doğrudur. 4'e bakıyorum, 4'te boyun var demiş. Boyun neydi? İki tepe arasındaki geçitlere biz boyun diyorduk. Şimdi burada bir tepe var, burada da bir tepe var ama bu iki tepe arasından ne geçmiş? Akarsu geçmiş. Arkadaşlarım lütfen unutma. İki tepe arasından akarsu geçiyorsa orada boyun olmaz. Peki ne olur? Akarsu geçiyorsa orada vadi olur. Peki neden? Çünkü bütün akarsular bir vadinin içinde akar. Dolayısıyla burada boyun yoktur. Bir kez daha söylüyorum. İki tepe arasındaki geçitlere boyun diyoruz. Ama iki tepe arasından akarsu geçerse orada boyun aramıyoruz. Dolayısıyla cevabımız ortaya çıkmış oldu. Cevabımız D. 5'e bakıyorum. 5'te falez var demiş. Evet, 5'te ne olmuş? İzohips çizgileri deniz kıyısında birbirine değecek kadar yaklaşmış. Şayet çizgiler bu kadar birbirine yaklaşırsa deniz kıyısında orada uçurum yani falez dediğimiz yeryüzü şekli oluşur. Dolayısıyla bu da doğrudur. Cevabımız nedir? D şıkkı diyoruz. Adeta konu tekrar yaptık.